Mavi yemeği sever misin? Bizim arkadaşlar ona bayılıyor. Hubba buba, şekerler ve dondurma. Bunların hepsi Multi Do Food kanalında yeni mavi yemek meydan okumasında. Emma ve Jess kapakları açmak istiyorlar. Emma başla. Vay canına, bu süper ekşi bir sprey. Emma'nın onu sevmediği belli. Neden bu kadar şanssızım? Vay canına. Çok ekşi. Jess, şimdi sen aç. Ama Jess şanslıymış galiba. 3 tane Hubba Bubba var. Vay canına, Hubba Bubba'ya bayılırım. Ne kadar lezzetli galiba. Onu ne kadar çabuk yiyebileceğimi merak ediyorum. O kadar hızlı olma. Ben işini biraz zorlaştırayım. Jess bu fikirden pek hoşlanmıyor. Ama bu çok daha ilginç olacak. Başla. Jess, herkese hızın ne olduğunu göster. Emma'ya o kadar ekşi ki şimdi ağlayacak resmen. Dayan, seni kurtaracağım. Vay canına Emma, sen çok asil birisin. Bir arkadaşını asla belada bırakmayacaksın. Jess, hadi biraz daha. Yaşasın, başardım. Tebrikler, aferin sana. Jill, önce ben başlıyorum, tamam mı? Evet, hadi.
Yeah.
Vay canına, Monica'nın mavi timsahı var. Ona dikkat etmelisin. Vay canına, o çok havalı. Jill, korkunç bir timsah tarafından saldırıya uğradın. <laughs> Çok tatlı. Vay canına, aynı zamanda bir lollipop. O çok lezzetli. Monica, dilin tamamen mavi. Baksana. Jill, sıra sende.
Oh yeah.
Ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, düğme. Bunun ne için olduğunu merak ediyorum.
What's this?
Bilmiyorum. Basmayı dene. Vay canına, kocaman bir sakız makinesi. Jill, döndür. Sanırım makine bozuldu. Bozulmadı, sadece bozuk para gerekiyor. Bende var. Birinin çantasını temizlemesi iyi olur. İşte burada.
Yes!
Mükemmel. Şimdi onu deneyebilirim.
O kadar hızlı olma. Ne? Sakızım nerede? Jill lütfen özür dilerim. Kazara oldu. Beni sakızsız bıraktın. Bak paralarım var, alabilirsin. Vay canına ne kadar çok. Şimdi çok fazla sakızımız olacak. Vay be.
Thanks.
Tadı harika.
Yeah.
Kesin öyle. Jess kapağı aç. Vay canına bu bir biberon. Jess sen artık çocuk değilsin ama. O kadar lezzetli ki herkes sevecek. Vay canına içinde bir şey var. Ne var acaba? Pasta süsü mü? Tadı nasıl acaba? Vay canına. Biraz ekşi ama çok lezzetli. Bende ne var acaba? Iy, bu tuvalet mi? Haklısın, hiç iştah açıcı görünmüyor. Burada lollipop var. Belki de o kadar kötü değil.
Mm. Huh.
Süper, inanılmaz bir tat. Vay canına, iki lollipop. Bugün şanslı günündesin. Öyleyim. Bu ne? Jess, sana bunun çocuklar için olduğunu söylemiştim. Seni nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Alsana. Vay canına, Emma başardın. Monica, önce sen başla. Zevkle. Bu ne?
Hmm.
Vay canına, bu bir sprey. Acaba tadı nasıl? Fena değil. Vay be, çok lezzetli. Monica, deneyebilir miyim?
Yeah.
Tabii ki al. Gerçekten çok güzel. Vay canına, bu da ne böyle? Bu bir el feneri. Çok havalı. Biraz eğlenelim. Vay canına, bu mavi noktayı yakalamak istiyorum. Düşünme bile. Yakaladım. Oh, iyi misin? Zak, sen öldün. Hepsi onların suçu.
Jill, kapıyı kaldır. Acaba ne var? Vay canına, bu bir Oreo dondurması. Bu çok güzel. Keşke deneyebilseydim. Ben de istiyorum. Hepsi benim. Vay canına, Monica kararlı. Jill, bir kaşık alabilir miyim? Tamam ama sadece bir tane. Ne? Dediğin gibi bir kaşık sadece. Vay be, çok güzel. Bu hiç adil değil. Görünüşe göre Jill'ın Monica'dan nasıl intikam alacağını dair bir fikri var. Bence böyle daha çok hoşuna gidecek. Iy, iğrenç. Hak ettiğindi bu zaten. Lezzetli dondurma mahvoldu. Kızlar, kapakları açın. Önce ben açıyorum. Vay canına. Bu patlayan şeker ve tatlı şuruplu bir şırınga. Çok lezzetli. Şanslısın. Bu harika. Umarım bu da lezzetli bir şey. Vay canına. Ne güzel kristaller. Vay be, göster bana. İnanılmaz. Gerçekten parlıyorlar. Vay canına, süper. Buna bakın. Emma her şeyi karıştırmaya karar verdi. Bu iki kat daha lezzetli olmalı. Vay be, bu ateşli bir partiydi. Ne var? Tamam, parti bitti. Bende ne var acaba? Hayır, bu bayağı akrepli lollipop. Emma, Jess'i hemen kurtarmalıyız. Doktor geldi. Jess dayan, seni kurtaracağım. Vay canına, bu çok lezzetli. Jess, akrebin seni bekliyor.
Oh no.
Leziz. Müthiş resmen. Bitti galiba. Aa, bu ne? Akrep. O gerçek değil. Umarım.
Önce ben başlıyorum.
It's my turn.
Vay canına, jelibon gözler. Onlara bayılıyorum. İçerisinde çok tatlı bir şurup var. Vay be, lezzetli görünüyor.
Wow!
Oh yeah.
Jill bak, gözlerim dışarı çıktı. <laughs> İnandı. Sen çok şakacısın. Ne kadar leziz. Bir fikrim var. Jill Monica'dan intikam almaya karar verdi ve onu kandıracak. Oh hayır, benim gözüm yok. Onu sen yedin. Hayır, hayır, ne iğrenç bir şey. <laughs> Kandırdım seni. Beni çok korkuttun.
Yeah.
Awesome!
Ne kadar leziz. Jill, şimdi sıra sende. Zevkle. Vay canına, sakızdan bir emoji var.
Yeah.
Vay be, bu harika. Tadı nasıl acaba? Vay canına. Ayrıca şurup da var içinde. Bu harika bir şey. Şişir şu balonu. Vay be, bu o kadar da kolay değil. Daha fazla sakız olmalı. Sorun değil. Iy. Üzgünüm. Ceketimi mahvettin. İğrenç.
Oh my God!
Sonunda normal yiyeceğim. İşte bunu anlıyorum. Havalı challenge. Hem eğlenceli hem de lezzetli. Kola ve burger bayılırım. Tanrım, ne kadar lezzetli. Ben de şanslıyım. Vay canına. En şanslı olduğumu sanıyordum. Hiç de bile burgerim çok daha havalı. O daha büyük. Belki onu ısırmama izin verirsin. Hayır, ben de çok açım. Onu kolayla içsem daha iyi olur. Ne? Seninkiyle kıyaslama kola minicik görünüyor. Çünkü Jess her zaman daha havalı. Tamam mı?
Mm-mm.
Bu güzel kolanı içme zamanı geldi.
Aa, sel! Çabuk kapat. Tüm masa artık kola içinde. Evet ama lezzetli ve bayağı çok. Bu kadar mı? Neden bu kadar az şeker var bende? Çünkü tüm lezzetler bana kaldı. Şuna baksana. Burada kocaman bir KitKat var. Ve bir sürü dev çikolata. Bu ne kadar havalı. Vay canına. Neden sende bu kadar fazla? Bende ise sadece bu acınası avuç dolusu şeker sadece. Çünkü Wendy her zaman şanslı. Arkadaşın adına mutlu olmalısın. Çok sevindim. Özellikle de benimle paylaşırsan sevinirim. Bu kesinlikle olmayacak. Hepsini kendim yiyeceğim. Sanırım şimdi M&M şekerlerinin zamanı. Bu bana ömrümün sonuna kadar yeter. Bu nasıl havalı? Ben dünyanın en şanslı insanıyım. Şimdi Snickers'ı deneyelim. Harika. Ve şimdi Oreo. Twix. Harika. Dikkatli ol. Neden tüm çöpler yüzüme uçuyor? Çünkü çöplere dikkat etmiyorum. Sadece lezzetli bir yemek istiyorum. Ve şimdi çılgın ama çok havalı bir fikrim var. Bütün şekerlerimi bu kocaman bardağa koymam gerekiyor. Ama neden? Onları öylece yiyemez misin? Tabii yiyebilirim ama bu sıkıcı. Onları içsem daha iyi olur. Nerede benim ateşim? Al bakalım çikolata. Şimdi sıvı olacaksın. Bak her şeyi yakma şurada. Ateşe dikkat et. Her şey iyi olacak. Wendy bir işe başlayanda her zaman onu bitirir. Birkaç saniye sonra masada lezzetli bir çikolata çeşmesini göreceksin. İşte bu. Lezzetli olmalı. Şimdi tam olarak bunu öğreneceğiz. Bu bir bomba resmen.
Yummy.
Normal çikolatadan daha iyi.
Okay.
Tamam, sen çeşmenle oynarken ben de çikolatalarıma odaklanacağım. Umarım küçük olmaları onları daha az lezzetli yapmaz.
Harika. Ama gerçekten daha büyük olmalarını istiyorum. Ama neyse.
Yummy.
Ama lezzetli. Sanırım bir fikrim var. Çikolataları daha da havalı hale getirmek için onları sıvı çikolataya daldırmaya çalışacağım. Bunun için bir kaşığım da var. Şimdi mükemmel olacak. Ben çok heyecanlıyım. Çok güzel oldu. Yine de fazladan sıvı çikolatadan vazgeçmezdim. Daha neler? Hepsini kendim yiyeceğim. Aslında arkadaşlarınla paylaşman gerekiyor. En azından bir yalasaydım. Hayır, bu benim. Aç gözlü. Hak ettiğin de bu. <laughs> Artık kendin de çikolata gibi tatlısın. Sanırım Lili'den sihir zamanı geldi. Herkes baksın. Önümde tamamen boş bir tabak var. Jess, boş değil mi? Boş. Ama birkaç saniye sonra süper peçetem sayesinde üzerinde marmelatlı göz olacak. Şimdi lezzetli bir göz yiyebilirim. Bu sihir mi? Bunu ben bile yapabilirim. Şuna bak. 1, 2, 3. İlk seferinde en havalı sihirbazlar da bile yanlış gider. İşte ikincisinde. Yaşasın, işe yaradı.
Aha.
Bak gözün nasıl da büyük. Lili'nin bebeğinden çok daha büyük. Aa, ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Yeter. Kes şunu. Bu göz zaten her yerde. Yeter. Yapamam. Çok lezzetli. Vay be. Böyle mi olmalı? Bence bu pek normal değil. Ben bu kadar az makarnayla doyamam ki. Ama benim kovam kesinlikle benim için yeterli. Bu kadar büyük olduğuna bak. Ben böylesini hiç görmedim. Eğer benim makarnalarım minikse kesinlikle seninkinden çok daha lezzetli. Her zaman böyle oluyor.
Bingo.
Şimdi bunu kontrol etmemiz gerekiyor.
Yeah!
Sanırım haklıydım.
Awesome!
Duramıyorum resmen. Aa, yardım edin. Ne oldu?
Vay canına. Sanırım kavanozun çabuk koparmam gerekiyor. Wendy görünüşe göre sadece lezzetli erişte yemedin. Aynı zamanda dudaklarını da şişirdin. Artık Instagram kıza benziyorsun. Gerçekten mi? Süper. Yani şimdi harika fotoğraflar çekme zamanı. Evet, sen orada fotoğraf çekerken inanılmaz derecede lezzetli eriştelerinin hepsini yiyeceğim. O kadar açım ki onunla çabucak başa çıkabilirim. Vay canına. Ben de daha azdı. Yemek için ne çatala ne de çubuklara ihtiyacım var. Ellerimle yemek çok daha kolay. Ama bu iğrenç görünüyor. Sen makarna içindesin. Ne olmuş yani? Ama ne kadar lezzetli olduğunu tahmin bile edemezsin.
Whoa!
Erişteyi alttan almanın zamanı. Emma dur. Benim yardımım olmadan oradan çıkamazsın. Kafam. İyi misin? Her şey tamam mı? Tabii ki her şey muhteşem. Uzun zamandır böyle yemedim ya. Çok lezzetli ve çok doydum. Şimdi kulağında lezzetli erişte var. Ben sushi'ye bayılırım. Ama keşke daha fazla olsaydı. Benimki nasıl? Bak ne kadar büyük bir sushi. Evet, ben de böyle istiyorum. Ama bu küçük şeyi yemem gerekecek. Sushi tabii ki lezzetli de ancak 5 taneyle doyamazsın. Daha fazlasını istiyorum. Bitti bile. Haklısın. Bu yüzden dev lezzetli yemeğime çok sevindim. Onu nasıl yiyeceksin? Nasıl yani? Çubuklarla. Onu böyle yemek zorundayım. Gerçi belki de abarttım. Çünkü onu kaldıramam. Neyse umurumda değil. Neden çubuklara yemeliyim ki? Böyle de yiyebilirim. Geriye kalan tek şey sushi'yi soya sosuna daldırmak. Yapma. Şimdi dökülecek. Dur yapma. Sana söylemiştim işte. Berbat. Soya sosunun içindeyim. Sushi de bozuldu. Nasıl olur ya? İşte Lily'yi dinlemelisin. Multi Do Food kanalımıza abone olun. O zaman kesinlikle en eğlenceli videoları kaçırmayacaksınız. Bizi izlemeye devam edin.